Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok şirin bir eşofman takımı dikimi anlatacağım. Kapşonunda tavşan kulakları olan toplam üç renkli bir eşofman dikeceğiz. Gerçekten çok çok tatlı oluyor. Bu takımın yapılışı benden uzun zamandır isteniyordu. Ben Instagram'da bunun daha önce ayıcık kulaklısını dikmiştim. O da çok güzel olmuştu. Herkes nasıl yapıldığını sorunca ve ben de hazır dikiyorken böyle bir video çekmek istedim. Kumaş olarak iki iplik penye kullanıyorum. Kumaşlarım gerçekten yumuşacık, tam böyle çocuklar için kullanılacak kumaşlardan. Kalıp olarak da kendi kalıplarımı kullanıyorum. Bu kalıp gerçekten muhteşem. Ben o kadar çok diktim ki ama ilk defa video çekiyorum bu kalıplarla ilgili. Gerçekten çok güzel bir kalıp. iki yaştan dokuz yaşa kadar mevcut. Instagram'dan siparişini oluşturabilirsiniz. Şimdi alt eşofmanımı kesmekle başlıyorum. Önünü ve arkasını. Kanguru cebimi kumaş katına yerleştirdim. Bu cepten toplamda iki adet keseceğim ve astarlı olarak yapacağım. Kulaklarım için bu parçadan toplamda dört adet keseceğim. bir santim dikiş payı vererek kesimimi yapıyorum. Ön bedenim ve arka bedenim için kesimimi yapıyorum. Ön bedeni ve arka bedeni beyaz olarak çalışacağım. Renk seçenekleri tamamen sizin elinizde. İsterseniz bu takımı tamamen aynı renkte yapabilirsiniz. Sadece detayları renklendirebilirsiniz veya benim gibi üç renk kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Renkler biraz uyumlu olduğu sürece gerçekten neyle dikerseniz dikin çok güzel oluyor. Şimdi kolumun yarısını beyaz, yarısını gri olarak çalışacağım. İlk önce beyaz kısmını kesiyorum.
Şimdi kulaklarımın iç kısmını yapacağım. Bunu da beyaz renkte yapacağım. Aynı kalıbımı kullanarak kesiyorum ama dikiş payı vermiyorum bu sefer. Bu parçadan toplamda iki adet keseceğim. Kemer için belime ve lastiğime uygun olacak şekilde bir kemer kesiyorum. Şimdi sonuncu rengimi kullanıyorum. Kolumun üst kısmını bu kumaştan yapacağım. Alt kısmı beyaz, üst kısmı gri olacak bu şekilde. Ve kolum dikildiği zaman bu şekilde gözükecek. Şimdi kapşon parçalarımı keseceğim. Kapşonumdan toplamda dört adet keseceğim ve astarlı olarak çalışacağım. Alt eşofmanımı dikmekle başlıyorum. Arka parçayla ön parçayı yüzü birbirine bakacak şekilde gösterdiğim gibi yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerden düz dikişle dikiyorum. İki parçam için de aynısını yapıyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Sonra diktiğim iki parçayı üst üste koyuyorum yüzü yüzüne bakacak şekilde ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Diktikten sonra yan dikişlerinden tutup açıyorum ve gördüğünüz gibi artık eşofmanın formu oluşmuş oluyor. A kısmını birbirine iğneledikten sonra yine gösterdiğim yerden dikiyorum. Kemerim için parçamı yüzü yüzüne gelecek şekilde katlıyorum ve gösterdiğim yerden dikiyorum. Ve diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Gösterdiğim yere bir çıt attım. Katlandığında fazlalık yapmasın diye. Kemerimin orta noktasını belirliyorum. Kuş gözü açacağım. Kullandığım kalem uçan kalem bu arada. Ütülediğiniz zaman buharlı uçuyor.
İşaretlediğim yerlere minicik kesikler atıyorum ama gerçekten çok minik olması gerekiyor. Yoksa yıkandığı zaman kuş gözleri çıkıyor. Eminim ki bu durumu yaşayanlar vardır. Eğer ki kuş gözünüz çıkıyorsa birinci sebep ya kumaşınız çok incedir ya da o kesiği büyük atmışsınızdır. Şimdi benim kumaşım da bir tık ince olduğu için ben küçük bir parça daha kestim arkasına ve toplamda iki adet parçanın üstüne kuş gözümü takacağım. Gördüğünüz gibi arkasına küçük bir parça daha kestim. Bu şekilde gözüküyor ve kuş gözümü takıyorum. Bunu çok aşırı bastırmamak da önemli. Böyle bir oturma sesi duyacaksınız tık diye. Onu duyduktan sonra bırakabilirsiniz. Çok bastırıldığında bu sefer içindeki plastik kırılıyor ve bu sefer de çabuk çıkmasına sebep oluyor. Ve son görüntü bu şekilde. Şimdi lastiğimin ölçüsünü belirliyorum. Bu arada çocuk bedenlerinin lastik ölçülerini açıklamalar kutucuğuna yazacağım. Lastik ölçüleri de yine bana Instagram'dan çok sorulan sorular arasında. Lastiğimi gösterdiğim yerden dikiyorum ve bu şekilde bir halka elde ediyorum. Şimdi lastiğimi kumaşımın arasına geçiriyorum ve yarım santimden dikiyorum tüm çevresinden. Şimdi diktiğim lastiği belime takacağım. Yüzü yüzüne gelecek şekilde belime geçireceğim ve gösterdiğim yerden bir santimden dikeceğim.
Ve diktikten sonra belim bu şekilde gözüküyor. Şimdi lastiğim dönmesin diye üst kısmından bir dikiş daha geçeceğim. Şimdi ribanalarımı takacağım. Gösterdiğim gibi kumaşımı katlıyorum ve gösterdiğim yerden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Gösterdiğim gibi katlıyorum ve kesiyorum. Bu şekilde çapraz bir kesik atıyorum. Dikiş paylarımı bu şekilde açarak katlıyorum. Ve böyle bir halka elde ediyorum. Şimdi bunu paçama geçireceğim ve gösterdiğim yerden bir santimden dikeceğim. Ve paçalarımı diktikten sonra da bu şekilde gözüküyor. Ceplerimi yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Diktikten sonra fazlalık dikiş paylarımı kesiyorum, dönüş daha güzel olsun diye. Ve cep yerlerime çıtlar atıyorum. Düzüne çeviriyorum. Köşe noktaları makasımla iyicene dışarıya doğru çıkarıyorum.
Gösterdiğim yerden iki santimden bir süs dikişi dikiyorum. Ön bedenimin ortasını belirliyorum ve kanguru cebimin ortasını belirliyorum. Kanguru cebimi ön bedenime güzelce yerleştiriyorum. Sağa veya sola değil, tam ortaya yerleştirmeye dikkat edin. Çünkü birazcık bile kaysa gerçekten belli oluyor. Gösterdiğim yerlerden dikiyorum. İnce bir çima dikişiyle dikiyorum bunu. Kollarımı yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi kolumun önüyle ön bedenimin yüzünü yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve kol kısımlarını dikiyorum. Kalıp üzerinde zaten ön kolun çıtı belli olduğu için ön bedene hangi taraf gelecek rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi yine aynı şeyi yapıyorum. Ön kolumu ön bedenimle yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve düz bir şekilde dikiyorum. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız reglan kol bir sweatshirt tam size göre. Çünkü normal kol takmaktan çok çok daha kolay. Sadece düz bir şekilde dikiyorsunuz. Herhangi bir, bir yedirme işlemi vesaire yapmanıza gerek yok. Zaten kalıp birebir oturuyor. Arka kolumla da arka bedenimi yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerden dikiyorum. Reglan kolda dikkat ederseniz arka kol daha yüksekte, ön kolun ucu daha alçakta. Önü ve arkayı bu şekilde de ayırabilirsiniz. Yüksek olan kısım arka bedene denk gelecek anlamına geliyor. Kollarımı teker teker düz bir şekilde dikmeye başlıyorum.
Bedenimi yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve koltuk altlarından başlayıp bedenime doğru düz bir dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi kol ucu ribanalarım için ribanalarımı gösterdiğim gibi katlıyorum ve dikiyorum. Diktikten sonra yine çapraz bir kesikle köşe kısmının fazlalığını alıyorum ve katlayıp koluma dikiyorum. Kolum dikildikten sonra bu şekilde gözüküyor. Diğer kolum için de aynı işlemleri yapıyorum. Diktiğim yerlere overlock'umu çekiyorum. Şimdi etek ucu manşetimi yapacağım. Yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştirip gösterdiğim yerden dikiyorum. Kol ucu manşetimde ne yaptıysam birebir aynısını yaparak etek ucuma dikiyorum. Kol ucu manşeti, yaka manşeti, etek ucu manşeti, eşofmanımızın altı için bilek manşeti, hepsinde ama hepsinde aynı mantıkla dikişimizi dikiyoruz. Şimdi kapşonlarımı yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerden bir santimden dikiyorum. İki parçam için de aynısını yapıyorum. Şimdi beyaz parçaları pembe parçalara dikeceğiz. Gösterdiğim gibi orta kısmına iğneliyorum ve beyaz kısmın kenarlarından zikzak dikişle pembe kumaşa sabitliyorum. Ve dikildikten sonra bu şekilde gözüküyor. Bu kulağı tamamen bitirdim. Arka kısmını da temizledim. Şimdi diğerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Yüzü birbirine bakacak şekilde diğer pembe parçamı üstüne koyuyorum. Ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum.
Diktikten sonra fazlalık kısımlarımı yine alıyorum ve parçamı düzüne çeviriyorum. Köşe kısımlarımı makasla iyice düzeltiyorum ve kulakları ütülüyorum. Ütüledikten sonra kapşonumun dışarı bakacak yüzüne kulakları yerleştirmeye başlıyorum. Kulakları aynı gösterdiğim gibi yerleştiriyoruz. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi nasıl dikildiğini göstereceğim. Kulağı gösterdiğim gibi diktik. Pis kısım bize bakıyor şu anda. Ve kulağı pis kısmın üstüne doğru katlıyorum ve buradan bir dikiş dikiyorum. Diktikten sonra ilk diktiğim parçanın aynısı oluyor. Kuş gözlerimi takıyorum. Astarı takmadan kuş gözünü takmamız gerekiyor. Şimdi astarla parçam yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde çok şirin bir kapşon elde etmiş oluyoruz. Gerçekten çok tatlı oldu. Renkleri de çok uyumlu oldu bence. Şimdi ön bedenimin ön yakasının ortasıyla arka yakasının ortasını belirliyorum ve kapşonumun arka ortasını arka yakamın tam üstüne denk getiriyorum. Kapşonların ucunu da ön bedenimin üstüne denk getiriyorum. Tam orta kısmına. Tüm çevresi boyunca kapşonumu iğneliyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Ve diktikten sonra eşofman takımım bu şekilde bitmiş oluyor. Gerçekten ben çok çok beğendim. İlk defa bu şekilde üç rengi bir arada kullandım. Ama iyi ki de kullanmışım. Çok daha güzel oldu. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kalıba ulaşmak istiyorsanız Instagram'dan sipariş oluşturabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.